Merhabalar efendim. Kısır tarifi ister misiniz? Yazın yaklaştığı şu dönemde yeşilliklerin tazeden çıktığı şu zamanda böyle harika bir kısır ne dersiniz? Bence istersiniz değil mi? Hadi gidelim böyle güzel mi güzel, ekşili mi ekşili, bol limonlu güzel bir kısır yapalım. Hadi, hadi gidelim. Selam kızlar, ben geldim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bakın boş gelmedim ama. <laughs> Markete yeşillikler, taze taze yeşillik gelmiş ve ben bunları görünce hemen aldım. Dedim ki benim bunlarla acilen kısır yapmam lazım. <laughs> Biliyorsunuz yaz ayına yaklaştık. Taze yeşil soğan, maydanoz, salatalık, nane, Türk marulu gelmiş tazece. Bahçeden koparılıp gelinmişti. Dedim ben de bunlardan bir kısır yapayım. Hem dedim saat tarifini sizlerle paylaşayım. Ee, benim e, kısır ta- yani benim de kısır tarifi çok. Ben çok dediğim gibi ben artık beni tanıdığınız az da olsa. Çünkü ben bir e, tarife bağlı kalmıyorum. Birden fazla tarif denemişim. Belki şu anki yapacağım bir kısır da belki bir yöreye aittir. Onu da hiç bilmiyorum, fikrim yok. Tamamen kendimce bulduğum, gördüğüm, yediğim yerlerdeki kısırlardan bir tanesini yapacağım. Hep birlikte yapalım dedim. Görmüş olduğunuz gibi hepsini de yıkadım tertemiz. Şimdi geliyor. Evet geldim. <laughs> Neden geldim? Çünkü düğümü aldım. Ee, ben esmer e, düğürcükten yapacağım. Hani ince bulgura bizim orada düğürcük derler. Ee, o yüzden e, bu seferki yapacağım esmer e, düğürcüklü olacak. Tabii bunu normal sarı düğürcükle de yapabilirsiniz. Ben bu, bugünkü kısırı bunu da yapacağım. Böyle bir bardağım var. Normalde ben hiç ölçek kullanmam ama sizin için kullanıyorum. Yani kıymetimi bilin. <laughs> Şimdi hmm, bayağı aldım. <laughs> Böyle bir bardak. Siz de kendinize göre hmm, şöyle bir, bir buçuk bardak düğürcüğümüz var efendim. Birazcık da içine ben birazcık limon tuzu atıyorum. Böyle az olsun yeterli. Her neyse benim aslında biliyorum e, limon tuzu sağlıklı değil. Bundan kesin ve net eminim ama benim vazgeçilmezim diye. O yüzden e, ben az da olsa limon tuzu kullanıyorum. E, eminim ki her hepinizin de mutlaka ama mutlaka mutfakta vazgeçilmezi bir huyu veya bir alışkanlığı vardır. <laughs> Benim de var yani doğal olarak da. Yani nedense bilmiyorum, limon tuzu kattığımda daha bir böyle bir lezzetli olduğu şeyinde oluyorum. Şimdi cezveyle <laughs> suyu, suyu e, çok aşırı kaynatıp dökmeyin. Püf noktalarını, ay konuşamadım. Püf noktalarını vereceğim. E, çok kaynar su döktüğün zaman böyle e, hiç güzel olmuyor. Ne çok ılık ne de çok e, kaynamış olacak arkadaşlar. Onu siz zaten kendinize şey yapıyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Ayarlayın. Üzerine geçmesin fazla. Böyle karıştırdığınızda artık onu anlarsınız diye düşünüyorum.
Birazcık daha. Şimdi size göster. Evet kızlar, bu şekil oldu. Hemen çekti zaten. Fazla su korsanız çok şey olur. O zaman da çok sulu oluyor, hiç lezzetli olmuyor. Şimdi bunu dinlemeye alacağım. Dinlendikten sonra o arada da ben de size yeşilliğimi doğrayayım. Görüşürüz birazdan. Evet, şimdi düğürcüğümüz ıslandı. Yeşilliklerimiz doğrandı. İçinde sadece marul doğramadım arkadaşlar. İçinde soğan, maydanoz, nane ve ben e, bir de taze sivri biber e, vardı. Onu doğradım. Normalde sivri biber doğramayı biliyorsunuz, tamamen size kalmış. Görmüş olduğunuz gibi bu da böyle güzelce şeyini çekti. E, dinlendi. Böyle ol-, olabiliyor normal. Bunun için sakın e, katı değil sanıp üzerine su katmayın. O zaman kısırı mahvedersiniz. Her neyse, şimdi gelelim iç malzemesine. Ben e, nedense yemekte çok kullandığım baharatı burada çok az kullanıyorum kısırda. Birazcık pul biber, birazcık karabiber ve tuz attım. İçinde biber salçam, domates salçam var. Duruma göre de salça ilave edeceğim. Onu ayarlamamız gerekiyor. Ben görmüş olduğunuz gibi hakiki zeytinyağı kullanıyorum. Az bir şey. Biraz da keten tohumu. Evet, şimdi biraz içine ben keten tohumu yağı kattım. Kızlar bu şekilde. Hani sizler sıvı yağ kullanabilirsiniz ama ben kullanmıyorum. Her neyse. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunu böyle evet yoğuruyorum. <laughs> Böyle hepsini güzelce karıştırıyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, marulu tabağın altına döşeyeceğim. Marulun içine konup yenecek. O şekilde olacak. Yani bu hangi yörenin kısırı bilmiyorum. Eminim bir yöreye aittir. <laughs> Yüzde yüz. <laughs> Yani şey dediğim gibi ben birçok hani arkadaşlarımızla yediğimiz, bir araya geldiğimiz, artı artık yaz geliyor. Çeşit çeşit kısır tarifleri sizlere veririm. Bu arada da Instagram'dan abone olmayı unutmuyoruz. Abone olursanız size ekstra püf noktalarını göstereceğim.
Söyleyeceğim. Takip etmeyi beğenin. Ben biraz yoğurdum kızlar. Salçası tam geldi. Siz kendinize göre ayarlayın. Ben görmüş olduğunuz gibi yeşilliğin de içine kattım. Bir şey söyleyeyim mi? Kokuyu size bir göndersem var ya, buram buram nane, maydanoz, yeşil soğan. Uf, vallahi acayip güzel koktu kız. Bakın. Aslında güzel bir çekmek isterdim ama maalesef onun için benim e, tam çekmeyi öğreneceğim. İnşallah. Görmüş olduğunuz gibi bunu böyle güzelce kardım kızlar. İsterseniz bunun için ceviz de atabilirsiniz. Aslında yakışır bence. Eğer seveniniz varsa denesin. Evet, şimdi gelelim tabağımızı almaya. Güzelce ben böyle marulları biraz kestim arkadaşlar, yeşilliklerini. Böyle yeşil taraflarını böyle süsleyeceğim. Siz de yapabilirsiniz. Böyle güzelce koymak adına. Hı, bunu da böyle yapalım. Şöyle. Dediğim gibi yağını, tuzunu siz kendiniz ayarlayın. Ve var ya, bu kısırı deneyin, vazgeçilmeziniz olacak. Hiç pişman olmayacaksınız. Var ya, o kadar güzel oldu ki. Ay, çok güzel kokuyor. Böyle güzelce koyalım. Hı. Ama bu böyle tabii ki olmayacak. Bir de bunun üzerine güzelce de. Hı. Şimdi de görmüş olduğunuz gibi salatalıklarımız var. Bunlar böyle güzel ince ince kıydım. Böyle süsleyebilirsiniz. Ben seviyorum. Size bilemeyeceğim. Bana göre harika oldu. Bakın nasıl olmuş. Harika bir kısır oldu. Gerçekten yaşlı. Anam döküyordum. <laughs> Kaydı. Bakın harika oldu. Geliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kısırımızı hazırladık. Harika oldu. Çok lezzetli oldu. İçinde marul yok. Nasıl yiyeceksiniz? Görmüş olduğunuz gibi şöyle de göstereyim efendim. Aç kız ağzını. Afiyet olsun efendim. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Tabii yanında olmazsa olmazımız biber turşumuz var. Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Ayranımızla birlikte. Hadi afiyet olsun. Hmm.
Hiç beklemeyin. Gidin. Yakınızda bir market varsa taze yeşillik alıp yapın. Yiyin arkadaş, çok güzel olmuş. Görüşürüz. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Vallahi yemeğe devam. Harika olmuş kızlar ya. Kız gidip yapın. <laughs> Hemen alın. Harika harika. İçine de biber turşusunu koymayı unutmayın. Bu arada Instagram'da da abone olmayı unutmayın. Okay? Görüşürüz. Ay. Hem kendinizin hem ailenizin bayılabileceği bir kısır oldu. Artı misafirlerinize yapın. Çok yakışır. Ve inanın sizden tarifini isteyeceklerdir. Bence yapın.